Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, mıhlama yapalım dedik sabah kahvaltısına. Kolay, herkesin bildiği tarifler ama bizim bir püf noktamız var. Onu uygulayacağız. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Çocukların da sevdiği, büyüklerin de sevdiği lezzetli bir tarif. yüz yüz elli gram kadar tereyağı koyduk. Onu eritiyoruz. Tereyağımız eridi. İçine iki kaşık mısır unu ekliyoruz. Dolu dolu. iki yemek kaşığı koyduk. Onu güzelce şöyle bir sarartıyoruz. Tereyağımız tuzluysa tuza gerek yok. Bizim tereyağımız biraz tuzsuzdu. İçine biraz tuz ekleyeceğiz. Bu mıhlamayı sütle de yapan var, suyla da yapan var. Suyla sanki daha lezzetli oluyor gibi geliyor. Yine denersiniz tabii, su, süt. Biz bugün suyla yapacağız. Mıhlamamızı kavuruyoruz mısır unuyla birlikte. Ee, çok azıcık içine zeytinyağı ekliyoruz. Başta da belirtmiştim bizim bir sırrımız var diye. Bu zeytinyağı açıyor mısır ununu. Böyle daha lezzetli, üstü güzel yağlı. Mıhlamamızın böyle sarartana kadar güzelce kavuruyoruz. Rengi sarardı. Şimdi bir bardak su ekliyoruz. Yavaş yavaş suyumuzu. Bu su çok geldi demeyin. Bu su çeker. Suyumuz kendini çekti. Böyle göz göz oluyor. Mıhlama peynirimizi koyuyoruz. Bolcanın güzel sünsün diye. Yani şey de koyabilirsiniz. Dil peyniri de koyabilirsiniz. Mıhlamalık peynir de koyabilirsiniz. Kolot peyniri var. Ondan da koyabilirsiniz. Mıhlamamızı yaptık. Son halini de görüyorsunuz. Abone olmayı, kanalıma da destek olmayı unutmayın. Şahane görünüyor. Tadı da müthiş olmuş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.